Bugün arkadaşlar şimdi sizlerle e, biliyorsunuz fishing, e, camping, ondan sonra cycling gibi, futbol, tenis gibi, basketbol gibi sporları sizlerle işlemiştik. Bu bu arada arkadaşlar sınavda çıkar. Sakın unutmayın. E, çünkü e, yıldızlı bu yazılışları sınavda kesin çıkar. Buna çalışın, yıldızlı. Şimdi arkadaşlar camping nasıl yazılıyor? Dediğimiz gibi jumping şöyle yazılıyor. Şöyle yazalım arkadaşlar. Yıldızı şu buraya alalım. Jumping böyle yazılıyor. Jogging böyle yazılıyor. O buraya, G bir tane daha gelmesi lazım. I de buraya. Yani böyle yazılıyor. Futbol. Fot iki tane T, pardon pardon iki tane olacak. Ve A'yı da buraya, yani böyle. Ee, şimdi fishing'e geldik. Fishing'de bu şekil. Basketbol yani tenis yazılışı gibi. Yani şimdi cycling var. Cycling Böyle yazılıyor. Skiing. İki i ile, yani böyle. Trekking. Yani trekking. Arkadaşlar, e, trekking, trekking diye okunuyor. Yani hiçbir şey yok. Hiking, hiking. O da böyle yazılıyor. Arkadaşlar bu kadar da beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İnşallah sınavdan yüzde yüz alırsınız. Beni tekrardan dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.